Evet, tekrardan merhabalar. Galatasaray-Beşiktaş maçı sonrasını konuşacağız. Biraz maç nasıl geçti, nasıl oynandı onlara değineceğim. Ben diğer maçlara çok göz atamadım ama Galatasaray-Beşiktaş maçını izledim sadece. O yüzden bu maç üzerine biraz maç sonrası değerlendirmeler yapacağım. Hocalar hangi planlarla nasıl çıktılar, neler yaptılar. Bu ilk yarı sonunda çizdiğim bir taktiksel bir plandı. Daha çok Galatasaray'ın oyun planı, Beşiktaş'ın oyun planı olarak. Maçtan önce aslında bir 53 dakika çok uzun bir video çektim. Yani hepsini izlememişsiniz olabilirsiniz ama yani maçı anlatmak, analiz etmek biraz uzun sürebiliyor bazen. Orada aslında söylediğim çoğu şey gerçekleştiğini düşünüyorum. Nasıl gerçekleşti? Hatayspor'un Beşiktaş karşısında çok hata yaptığını söylemiştim. Yani önde pres yapıyordu Hatay. Dörtlü önde pres yapıyordu. Ama arka taraftaki blok çok uzak kalmıştı. Bu kadar uzak kaldığı zaman ortadaki ikili bu Gedson Taylan yani şeyde Hatay maçında Verio ve Rajnovic çok etkisi kalmış demiştim. Ve burayı önde oynamaları sayesinde, bu kadar kopuk oynamaları sayesinde yüzünden burası komple gitti demiştim maçta Hatay maçında. Galatasaray'ın bunu yapmaması için sürekli önde pres yaparken arkasını yanaştırması lazım. Şu an şu taktikleri sileyim. Şunları kaldırayım. Galatasaray maç içinde ne yaptı? Buna hitap eden ne yaptı? Şöyle geriye çektim. Şuraya geriye çektim. Şöyle şöyle alalım. Daha net bir düzenleme olsun. Beklediğim ilk 11'lere neredeyse 22 oyuncudan bir tek Emre Kılınç'ı yazmıştım. Onun yerine Babel geldi. Diğerleri hepsi aynı. Tahmin et, oyunda aslında o 53 dakikalık videoda anlattığımın birebir aynısı oldu. Benim beklediğim gibi oldu yani, öyle söyleyeyim. Şimdi Galatasaray top buradayken ya da herhangi şurada şu 5 oyuncuda kurulum yaparken Galatasaray ne yaptı? Demiştim ki Galatasaray önde pres yapmalı ve savunmasını öne çıkarmalı. Neden? Şunu söylemiştim. Eğer önde pres yapıp savunmasını çıkartırsa arkada bu kadar, yani şurada şöyle şunu şu kadar boşluk bırakmasının hiçbir anlam ifade etmez. Beşiktaş'a karşı ifade etmez. Dedim ki sadece Gökhan burayı kullanabilir, kullanabilirse onun dışında hiç kimse kullanamaz dedim. Ki Ghezzal, Rozier bunlar çok etkisiz kaldı maçta. Neden? Çünkü Ghezzal Galatasaray önde pres yapınca, yani bütün savunma hattını öne yerleştirince Ghezzal topla burada buluşmak zorunda kaldı. Topla burada buluştuğu için hiçbir etkisi kalmadı oyunda. Ve şu Ljajic, Atiba, Larin, Ghezzal, Gökhan beşlisinin dördü yani Gökhan harici buralara koşu yapamayacağı için bu oyun sürekli kilitlenecek demiştim. Yani Beşiktaş gelecek, bir duvara çarpacak, sonra top geri dönecek. Gelecek, bir duvara çarpacak, geri dönecek. Bunun için ne yapması lazım demiştim. Yani sabırlı pas yapması lazım. Sabırlı pas yaptığında aslında biraz Galatasaray'ı geri çekti. Galatasaray geri çektiği zamanlarda Ghezzal biraz daha önde buluştuğu için topla biraz etkili oldu. Ama onun dışında Galatasaray sürekli önde karşıladı. Önde karşıladığı için neredeyse, yani şurada notlarıma bakıyorum, not da aldım. Atiba dakika 75'te hatırlıyorsanız şuralarda bir topla buluştu. Ceza sahasının arkasına atılan topla. Şuralarda bir topla buluştu. Hatta aslında çizgi geçmemişti top ama şuraya atmıştı Ljajic'in önüne. Hakem out kararı vermişti. Bu pozisyonda bile savunma arkasında koşu yapabilen tek oyuncu Atiba'ydı 75-90 dakika boyunca. Onda da topu buraya atmak zorunda kaldı. Yani benim aslında anlatmak istediğim senaryo da bu senaryoydu. Buraya ne kadar az geleceklerini ve Galatasaray önde oyun kurması gerektiğini. Ve maçtan önce demiştim ki Falcao bu oyuncuları, Wellington'u, Vida'yı paslı oyuna çok katıldığı için buraya çekecek. Her çektiğinde koridor oluşacak demiştim. Keza Babel, bazen Onyekuru. Buralara hep yani ilk golü hatırlayalım. Gedson'un attığı pasta. Falcao direkt oyuncuyu çekiyor. Falcao geldiği için koridor oluşuyor. Babel hemen topu alıp gidiyor. Burada Emre Kılınç olacak demiştim ben. Ama bu tarafta kullanabileceğini düşünmüyorum Emre Kılınç'ı. Ama Babel bu tarafları iyi kullanırdı. Ve Babel buraları iyi kullandı. Ve Beşiktaş'ın en büyük sıkıntısı buydu. Savunma arkasında atılan toplarla şurayla yani Wellington Rosier'le Vida ile N'Sakala arasında çok mesafe çok olduğu için çok rahat koridorlar arasına girebildi Galatasaray. Ve Emre Akbaba'ya değinmiştim maçtan önce. Demiştim ki Emre Akbaba çok şiddetli top sürebilen biri değil. Çok güçlü bir yani sakatlıktan sonra çok güçlü dönemedi. Bayağıdır da fizik olarak yetersiz durumda. Bir tane 3'e 1 pozisyon vardı. Orada mesela güçsüz olduğunun direkt karşısını gördük. Ne oldu? Topu aldı. Falcao buradayken, Onyekuru buradayken sadece Wellington vardı galiba. Kimse yoktu. Emre Akbaba gücü yetseydi buradan şuraya kadar topu sürüyüp ondan sonra aslında pas tercihleri kullanması lazım. Ama bir anda pas tercihlerini kullandığı için ve güçsüz olduğu için mecburen araya girdi. Normalde orada başka bir oyuncu olsaydı onu yapardı. Maçtan önce demiştim Emre Akbaba ve Larin topla kat edebilen oyuncular değil. Çok kısa kat ederler. Larin de aslında şu an dakikayı hatırlamıyorum ama yazmıştım. Dakika 85'te mesela Donk'la birebir kaldı. Donk'u geçemedi. Emre Akbaba gibi. Yani Emre Akbaba da geçemez o pozisyonu. Larin de. Ben bunu zaten şey yapmıştım, söylemiştim. Ki Larin dedim ki bu maçta eğer oyuna katkı sağlayamayacağı için Beşiktaş yenilirse en kötü görünen oyunculardan biri olacak demiştim. Çok kötü göründü. Neden? Ne paslı oyuna katkı sağlayabildi, ne koridor açabildi. Önde kaldığı için zaten koridor açsa bile gidecek oyuncu yok o tarafa. Galatasaray yani daha önceki maçlarda çok rakip analizi çok iyi yapmamıştı. Ama bu maçta Fatih Terim'in cidden rakip analizi çok iyi yaptığını düşünüyorum.
Sergen Yalçın'ın aslında bu biraz işte belli oyun planına çözüm çok iyi oldu. Çok iyi çözüm üretti. Galatasaray 3-1'den sonra biraz hani gelecek kalan maçlarına bakıp kalan maçlarını değerlendirip biraz rolantiye almak istedi. Çünkü bir gol, yediği bir gol. Galatasaray şampiyon, yani 3-2 olsaydı ikili avarajı Beşiktaş'a bıraksaydı Beşiktaş bir maç bile kaybetse Galatasaray'ın avantajı yoktu. O yüzden şu an kalan maçlardaki hani ikili avaraj eşitlendiği için kalan maçlarda daha çok şeye bakacak. Kim daha fazla avarajı sahip? Burada 45'e 39 avarajdalar. Beşiktaş 45. Galatasaray 39 avarajda. Bu arada Fenerbahçe'nin son dakikada attığı gol Fenerbahçe, yani eğer gol atamazsa Fenerbahçe yarıştan kopacaktı. Attığı gol sayesinde eğer Beşiktaş bir 3 puan kaybettiğinde direkt Galatasaray ve Fenerbahçe Galatasaray önünde olduğu için Fenerbahçe şu an hala Galatasaray'dan şansı biraz fazla. Bence şu an şampiyonluk şansları birbirlerine yakın. Ama Beşiktaş işte 40, Fenerbahçe 30, hatta Fenerbahçe 35, hatta şöyle diyeyim Beşiktaş 50, Fenerbahçe 30, Galatasaray 20. Ben öyle değerlendiriyorum açıkçası üçünün şansı. Hala Beşiktaş önde gidiyor ama bir 3 puan kaybında direkt Fenerbahçe öne geçebilir. Ama son maçlara bakıyorum. Fenerbahçe, Sivas, Kayseri. Kayseri şu an düşme potasını çok yakından hissediyor. Sivas öyle olmasa da. Galatasaray, Denizli ve Yeni Malatya. Galatasaray maçları kolay. Hatta 45'e 39 dediğim avarajda Galatasaray biraz buna güvendi. Dedi ki Denizli var. Denizli zaten düşmeye garantiledi. Ben oradan skor üretebilirim diye düşündü belki Fatih Terim gelecek için. Çünkü Beşiktaş her türlü şu an 6 avaraj fark vardı. Beşiktaş her türlü Galatasaray öne geçebilmesi için bir maç kaybetmesi lazım. En kötü 1-0 kaybetti. Şu an Galatasaray bütün maçları kazanması gerektiği için o maçta en az bir farkla kazanması lazım. Şu an avaraj fark 6 gibi görünürse aslında 4. Yani Galatasaray Denizli'ye atacağı gol sayısı çok önemli. Ki Beşiktaş Karagümrük Göztepe'yle oynuyor. İkisi düşme potasında değiller ama Karagümrük ve Göztepe'nin oyunları, Göztepe o kadar iyi olmasa da Karagümrük çok iyi top oynuyor. O yüzden biraz Beşiktaş bir de bu maçta puan kaybettiği için biraz psikolojik sıkıntıları olmuş. Sıkıntılara girdiğini düşünüyorum takımın. Çünkü maçtan sonra da bayağı dağıldılar. O yüzden biraz Başakşehir'in aslında Galatasaray'la mücadele ettiği zamanlarda Galatasaray arkadan gelip 8 puan farkla kapattığında biraz Başakşehir'in ayakları titriyordu. Bu son iki maçta eğer Beşiktaş'ın ayakları titrerse arkasında Fenerbahçe ve Galatasaray ayakları titreyebilecek takımlar değil. İkisi de direkt oyunu alabilecek seviyede. Fenerbahçe'nin maçını izlemedim ama 90+6'da attı. Ama Galatasaray'ın şu anki bu 3-1'lik skor Galatasaray'a sadece bu maç için değil, gelecek iki maç için de çok büyük umut verdi. Tekrar oyun planlarına dönersek, yani tekrardan oyun şablonuna dönersek, Şey demiştim. Sürekli eğer burada toplarla sürekli oynandı. Babel'le Onyekuru sonra yer değiştirmişti. Dedim ki Ghezzal Saracchi'yi kovalarsa Ghezzal yorulur. Yorulursa gücünü 3. bölgede kullanması gereken oyuncu Ghezzal gibi bir oyuncu kullanamaz. Niye? Bak Emre Akbaba güçsüz kaldığı için pozisyon tamamladı ki Ghezzal'ı gördünüz sağ ayakla tamamlayamadı. Niye? Çünkü Saracchi'yi maç boyunca kovaladı. Sağ ayağı tamam güçsüz ayağı ama yine de öyle bir vuruş çıkmazdı orada. Çok net bir gol şansıydı yani. Orada yani sürekli Saracchi'yi kovalamak zorunda kaldı. Sürekli buralarda karşıladı. Buralarda karşıladığı için şimdi bu adama burada topu versen Ghezzal'a, bu adam buraya gidesiye kadar zaten enerjisini kaybedecek. Yani daha çok 3. bölgede topla buluşması lazım. Buluşamadığı için çok verimsiz kaldı. Saracchi sürekli bindirdi. Eğer Ghezzal takip ederse ileride güçsüz olacaktı. İleride verim azalacaktı. Takip etmezse Saracchi etkin olacaktı. Ki ne oldu? Buraya yazdım. 56. dakikada mesela Babel Onyekuru yer değiştirdikten sonra Rozier buraya doğru çıktı. Saracchi hemen kaçtı çizgiden. Aslında o da tehlikeli bir ataktı. Çizgiye indiğinde direkt işte gol pozisyonuna girebilirdi ama öyle pozisyonlarda da cezalandırabilirdi. Ama Galatasaray maç boyunca bu tarafa, yani Onyekuru mesela maçta çok görünmedi gibi gözüktü aslında ama Onyekuru çok büyük iş yaptı. Rozier ve Ghezzal'ın buradaki temposuna Onyekuru ve Saracchi çok iyi ayak uydurdu. Yani Onyekuru ve Saracchi'nin temposu sayesinde bu iki oyuncu aslında biraz geri planda kaldı. Yoksa Rozier sürekli destek verebilirdi buradan. Veremedi. Neredeyse bir pozisyonda falan çizgiye inmeye çalıştı. Onun dışında çizgiye indiği yok. Galatasaray dedik önde baskı yapması lazım. Önde baskı yaptığında ne oldu? Atiba neredeyse hiç topla buluşmadı. Daichi öyle. Hiç kendini gösteremedi. Çünkü bu eşleşmede şöyle yakın oynadığı zaman burayı kullanmak zorundasın. Burada Gedson çok çok iyi bir maç çıkardı. Gedson ve Taylan bu maçta çok iyi oynadıkları için bu taraf bu sefer etkisiz kaldı. Topları buraya geldi, direkt baskı yaptılar. Direkt baskı, direkt baskı. Emre Akbaba biraz önde baskı yapma konusunda falan iyiydi. Oyunda biraz hani bir işte o 3'e 1 kalan pozisyonu değerlendirebilseydi aslında iyi olacaktı ama onun dışında ben takımın genel halini beğendim. Onyekuru biraz etkisiz gibi görünse de yine de Onyekuru'nun oyun içindeki katkısı çok yüksekti. Ki savunma arkasına gidemeyeceklerini söylemiştim ki gidemediler de. Yani Hatay maçı gibi hata yapmadı Galatasaray. Çok takım boyunu uzatmadı. Uzatmadığı için gidemediler ve Galatasaray çok iyi analiz yaptığı için çok rahat bir galibiyet aldı. Tebrik ederim iki takımı da. Gelecek hafta, gelecek maçlarda ne olacak hep beraber göreceğiz ama güzel, alt taraf da bayağı karıştı. Üst tarafta aslında alt tarafta Gençler, Denizli, düşme, sigara, Denizli'nin garanti de Gençlerle Erzurum'un da garanti gibi. Üst tarafta da bir Beşiktaş'ın kaybı çoğu şey değiştirebilir. Güzel bir son iki hafta bizi bekliyor. Yine analizi yaptık, değerlendirdik. Umarım beğenirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.